Evet arkadaşlar, gidiyor. Ve of! Amanın. O nasıl bir çekişti? Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün inşallah Kızılırmak'ta balık avlayacağız. Ya nasip, başlıyoruz. İyi seyirler. Keyfini çıkartın. Yemlemede kullandığımız mısırla biraz yemleme yapalım. Balıkları buraya çağıralım. Hadi büyük balıklar, sizi bekliyoruz. Evet, gidiyor arkadaşlar. Hazırız. Tabii hemen akıntıya sokuyor ya. Evet, ve aldık. Aldık arkadaşlar, geliyor. Siftahımızı yaptık.
Gel bakalım. Oo, iyi basıyorsun. Çok güzel bir sazan geliyor arkadaşlar. Biraz saralım. Kalamayı sıkalım. Gel benim yavrum. Oo, çok güzel arkadaşlar. Bakın kamburlardan. Gel bakalım. Hemen iğneyi ağzından çıkartalım şöyle. Yavaş yavaş yavaş. Evet arkadaşlar. Yıllardır kullandığımız iğnemiz. Tam bir fiyat performans iğnesi. Bu iğne ile ilgili bilgilere videonun altındaki açıklama bölümünü tıklayarak ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi balığımızı ölçelim. Gel bakayım. Miniksin ama olsun. Siftahımızı yaptık. Güzel götürdün. Hemen ağız kısmına koyduk arkadaşlar ve geliyoruz. Arkadaşlar bu balığımız 31 santim. Enine kadarmış. Hemen şöyle koyduk. Evet, eni de 10 santim arkadaşlar. Arkadaşlar sazan da limit 40 santim. O yüzden bu güzel sazanı bırakacağız. Şöyle arkadaşlar kendini bir göster. Siftahımız. Güzel götürdün be. Aferin sana. Şimdi bunların büyüklerini bekleyelim. Arkadaşlar bunu yüksekteyiz de şuradan bırakalım. Şu ileri gidelim. Kepçeyi koyduğum yerden. Büyük balık gelirse buradan alacağız arkadaşlar inşallah. Evet, seni şöyle bırakalım. Teşekkür ederiz. Gelsin ikinci. Arkadaşlar mısırları iğneye nasıl taktığımı göstereyim. Mısırı şu şekilde tuttuğumuz zaman üstünde ve altında zarlar var. İki zardan da geçiriyoruz. 1, 2 ve son. Kaç tane aldı? 2, 4, 6, 7 tane aldı arkadaşlar. Mısırları bu şekilde tesbih gibi diziyoruz. Tekrar şöyle sazlıklara yakın. Atalım bakalım. Atıyoruz. Hafiften çekip bırakıyoruz. Ve bekliyoruz. Evet, hala oynuyor. Akıntıyla birlikte, akıntıyla birlikte ve hadi yavrum. Hadi güzelim. Ve aldık. İşte bu. Orada ağaç mı varmış?
Ay, sazlı kökü var. Hemen boşa bırakalım şöyle. Kendini kurtarsın. Güzel aldı da evet. Tamam, geliyor. Gel bakalım. Ya bu ne, hep standart mı gelecek? Haydi bakayım. Lan büyükleri nerede? Çok küçüksün, çok. İkincimiz de geldi de. Arkadaşlar burada bunların büyükleri de vardı inşallah. Onları alalım. Hemen boyuna bakalım. Seni salalım yavrum. Evet, 28 santim boy. Enine bakıyoruz. 8 santimde eni var. Hadi bakalım. Bir gelecek gelecek inşallah. Bunların büyükleri gelecek. Şöyle arkadaşlara kendini göster. Seni suya gönderelim. Av zevkli gidiyor ve çabuk alıyorlar da işte akıntı var arkadaşlar. Hemen akıntıya veriyor kendini. Seni şu yukarıdan kafa üstü bırakacağım ya. Hadi bakalım. Yürü bakalım. Teşekkürler. Güzel alıyorlar ha arkadaşlar. Zevkli. Ve acayip akıntı oluşuyor ha. Evet, atıyoruz hemen şöyle hafif akıntısız yere bırakıyoruz. Zaten balık geldiği zaman onu götürüyor. Akıntıya doğru maalesef. Evet, bekliyoruz. Hadi göm. Evet. Vay be. Çok güzel götürdü. <laughs> Alamadık. Yemi tazeleyip bir daha atalım. Evet, kilitliyor ve güzel alacak gibi arkadaşlar bu inşallah. Hadi yavrum, peşini bırakma. Göm. <laughs> Çok küçük gömüyorsun. Onları tasmalayamam. Hadi bir daha. Al da git. Haydi. Evet. Ve işte bu. Gel bakalım. Yakaladık. Hemen gir oraya. Hemen gir. Bakın arkadaşlar, oradaki sazlığın dibine giriyor. Of of of. <laughs> Evet, üçüncü geliyor. Bu biraz daha ağır gibi. Gel bakalım. Balık bol. Oo, bu fena değil. Bu fena değil işte arkadaşlar. Ah, gel bakalım. Sana bir en boy yapalım. Dur yavrum.
Tamamdır. Bakalım kaç santimsin? Arkadaşlar geniş balıklar ha. Hemen şöyle ağız kısmını koyduk. Bu da 32 santim. Allah Allah. Ağır olmasının nedenini göstereyim. İşte şurası arkadaşlar bakın. 10 santim eni var. Enli balık. Ya bu ne? Üçüncü de geldi de arkadaşlar. Bize büyük lazım ya. Hadi. Şu arkadaşlara kendini göster, seni salalım. Güzel alıyorsunuz, güzel. Arkadaşlar buradan inşallah büyüklerini bekliyoruz değil mi? Çok müsait bir yer. Bu kadar küçük olduğuna göre büyükleri de gelir herhalde. Seni şöyle kafa üstü gönderelim. Teşekkür ederiz balıkçık. Yürü. Hadi de büyükler. Sabrımızı sınamayın ya. Güzel şamandıra zevki yaşıyoruz da eve de götürecek balığımız olsun değil mi? Evet şöyle yapıyoruz ve bırakıyoruz. Arkadaşlar makinemi şu şekilde koydum. Burada gördüğünüz korumalıklar bakın şöyle devam ediyor. Evet işte bu. Oo. Oo, iyi basıyorsun. İyi basıyorsun. Bakayım. Amanın amanın ne geliyor arkadaşlar. Bıyıklı geliyor ha, farklı bir balık. O iyi, büyük. Büyük bir bıyıklı. Çok iyi arkadaşlar. Gel bakalım bıyıklı. <laughs> Vay vay vay. Bıyıklı. Sen mısırı sever miydin be? Of. Çok kaslı bir balıktır arkadaşlar bu. Görüntüsü de çok iyidir. Sağlam bir balık. Yavaş, sakin. Sakin yavrum, sakin. Of. Çok sertsin ya. Hadi. Heh. Evet arkadaşlar bu bıyıklılarda limit 20 santim. Senin boyunu bir ölçelim bakalım, dur. Tabii seni zapt edebilirsek. Nasıl sert ve kaslı ve güçlü bir balık arkadaşlar bakın. Heh. Dur, dur yavrum, hemen ölçeceğiz seni. Gel bakalım. Hop hop hop, sakin. Sakin, evet ağız kısmına koyduk. Geliyoruz. Maşallah arkadaşlar bakın 36 santim boyu var. Çok iyi. Bu balığımız limit üstü olduğu için bunu alalım. Livarımıza koyalım. Önce bir arkadaşlara kendini göster. Ya nasıl sert arkadaşlar, şuna bakın. Ah. Bunun eti de çok güzel olur arkadaşlar. Çok lezzetlidir. Bol tereyağında kızarttığımız zaman o küçük kılçıkları falan gider. Bıyıklı. Ne aldın be, iyiydin. Evet livarımızı açtık arkadaşlar. Bıyıklımızı koyalım. Gel bakalım. Ağzını kilitleyelim. Şuradaki suya koyalım arkadaşlar. Şöyle dur bakalım.
Arkadaşlar ırmağa karışan bu su şu arkada gördüğünüz pirinç tarlalarından geliyor. Biz de livarımızı şuraya koyduk. Arkadaşlar mısıra bıyıklı gelmesine şaşırdım. Çünkü bıyıklı genelde etçil bir balıktır ve tavuk yüreğidir, solucandır, o tür şeylere saldırır. Bırakıyoruz. Ağırlık gidiyor. Ve oturdu. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar gidiyor. Ve of! Amanın! O nasıl bir çekişti? Oraya girme. Oraya girme. Evet 5. geliyor arkadaşlar. Bakalım. Oo, bu iri gibi ha. Oo. Arkadaşlar bu fena değil. Bu hiç fena değil. Oo, çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar bunu şimdi şu karşıdan alalım. Bir basket yapalım. Riske girmeyelim. Evet gidiyoruz. Gel bakayım. Bakalım alabilecek miyiz? Şöyle. Oh, orası da çok uzun mesafe ya. Arkadaşlar. Mecbur bunu yukarı çıkacağız el ortası gibi. Öyle bari yapalım. İnşallah ağzını yırtmayız. Gel bakayım. Oo, iyiymiş ya arkadaşlar. Ha şöyle ya, biraz büyük gelsin be. Of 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 of, çok hoş. Ne kadar kambur ya arkadaşlar, şuna bakın. Bu kadar kambur sazanı pek görmeyiz buralarda. Yine ağzından çıkartalım. Şunun kamburluğuna bakın arkadaşlar ya. Acayip bir sazan ha. Ben senin boyuna bakalım, gel. Vay be, bu nasıl bir çekişti, nasıl alıştı, güzeldi ya. Of. Hemen ağız kısmına koyalım. Bakalım kaç santim geliyorsun. Evet arkadaşlar bu balığımız 41 santim geliyor. Şöyle evet 41 santim boyu var. Şu kamburluğa bakın ya. Of. 41 santim boyunda gibi sazan, 13 santim eni var. Çok iyi arkadaşlar. Bunun bir de kilosuna bakalım. Ya nasıl ya, şuna bakın arkadaşlar. Kamburluğa bakın. Elim kavuşmuyor ha. Çok iyi be. Eğer elin olmasaydı almazdım arkadaşlar bunu. Bir de kilosuna bakalım. Ne gelecek? Evet hazırız. Vay be arkadaşlar bakın. 800 gram. Çok iyi ya. Evet bunu da livarımıza koyalım. Haydi bakalım. Bıyıklı sen ne yapıyorsun bıyıklı? Gel bakayım.
Açalım livarımızın kilidini. Gel bakalım kambur sazan. Çok iyi ya arkadaşlar, şuna bakın ya. Şu görüntüye bakın. Çok güzel ha. Ne kadar kambur. O yüzden ağır geldi zaten. Vay be, iyiydin. Yürü bakalım. Haydi git. Hemen livarımızı kilitleyelim arkadaşlar ve suya gönderelim. Çok iyiydi ya bu, Allah Allah. Heh. Orada bekleyin. Gelsin altıncı. Arkadaşlar Kızılırmak'ta boyu bu kadar kısa olup da bu kadar kambur olan, enli olan sazan pek görülmez. O yüzden şaşırdık. Allah Allah. Hadi bakalım. Tekrar atıyoruz. Altıncıyı al da gel. Hemen şöyle atıyoruz akıntıya, hemen çekiyoruz. Tam şurada duracak işte. Arkadaşlar derinlik stoperi çok fazla. O yüzden böyle durabiliyor ve yatık duruyor, yoksa durmaz. Arkadaşlar ben genelde avlarımı şu gördüğünüz dağların arkasındaki bölgede yaparım. Bugün o bölge bulutlu ve yağışlı. O yüzden oraya gidemiyoruz. Şehrin içindeyiz. Hadi. Evet, işte bu. Oo, güzel aldık. Arkadaşlar müthişti. <laughs> Gel bakayım. Hop, hemen oraya girmeye çalışıyor ya. Gel buraya. Hop. Sazan seni sazan. Oo, bu da iyi. Bakalım makinemiz havaya kaldırabilecek mi? Evet, kaldırıyor. Gel bakalım. Hoppa. Evet, altıncı da geldi. Çok iyi gidiyor be. Arkadaşlar umarım av hoşunuza gidiyordur. Çok zevkli gidiyor ha. Bunu yandan girmiş ha. Vay be. Tutturamadım mı yavrum yemi? Şimdi yavaşça alalım. Evet. Şimdi senin boyuna bakalım. Dur. Sakin. Sakin. Sakin güzelim. Bunun limit altı olduğu belli de. Gene de merakımızı giderelim. Tam kuyruğunun bittiği yere koyuyoruz arkadaşlar ve geliyoruz. Evet, bu balığımız da 32 santim geldi. Bunda da en var ya. Bu balıklar hep enli ha. Baksanıza 10 santim eni var. 32 santim bir sazan için 10 santim en bayağı çok.
Arkadaşlara kendini göster bakalım. Altıncı. Şamandıra zevki yaşıyoruz be resmen. Hemen bunu şuradan gönderelim. Arkadaşlar yüksek ama o kadar da değil yani. Bu yükseklikten balığa hiçbir şey olmaz inşallah. Bir de kafa üstü atmaya çalışıyoruz. Bakın şöyle gidiyor. Hadi bakalım. Gelsin yedinci. Al da gel bakalım. Hop şöyle bırakıyoruz. Biz durgun yere şamandırayı oturtuyoruz arkadaşlar. Balık orada durdurmuyor işte. Vurunca akıntıya götürüyor. Şu anda durdu mesela. Bekliyoruz.